Selam. Selam verelim, selam alalım. Selamun aleyküm gönül dostlarım. Benim güzel ailem, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin üzerine ayrı ayrı olsun inşallah. Dualarınız, niyetleriniz, dilekleriniz tez vakitte kabul eylesin Yüce Rabbim. Yorumcunuz Derman Ana, inşallah umarım iyisinizdir. Kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyetleniyorum. Su enerjisinde, enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım. Allah'ın izniyle sizlerin niyeti niyetimdir diyerek genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrın olsun. Sizler de niyetlerinizi tutun. Bakımıma başlıyorum inşallah. Şöyle bir enerjilerimizi bütünleştirelim. Ben de kendi enerjimi suyuma yansıtayım. İnşallah bakalım hayrımıza olur. Sevgi selamlarımı gönderiyorum. Bütünün en yüce hayrını olsun. Sizler niyetlerinizi alın ve enerjime odaklanın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin. Bana tayin kıldığın mübarek mübareği suyuma davet ediyorum, niyet ediyorum. Kanalımda beni izleyen, beni dinleyen abonelerimin her birine ayrı ayrı niyet ediyorum Rabbim, kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim olan Rabbim, inşallah su enerjisi, enerjimizi bütünleştirelim. Duru görü enerjimle dilimin döndüğünce niyetleniyorum. Sizler de niyetlerinizi tutun. Hayrınıza, yüce hayrınız olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah diyerek şöyle bir odaklanayım. Enerjimi suyumla birleştireyim.
Aklımdaki kişi gerçekten beni seviyor mu? Geri dönecek mi? Diye niyet tutulan niyetlere alakalı inşallah niyetleniyorum. Çünkü bu soru olarak yansıyor. İnşallah gerçekten seviyor mu? Sizinle alakalı. Aklındaki yönelmek adına kendini toparlamaya başlamış. Artık yönü size dönmüş. Bu kişinin. Bu kişi sizi özlemiş. Vicdanı hiç rahat değil. Çok hırsına yenilmiş. Aşırı. Bir de etrafın etkisiyle sizinle çok zıtlaşmış, enerjileriniz çatışmış. Ve size haksızlığı yapan kendi, çatışan da kendisi şu dönem çok uzlaşmacı ve güzel enerjisi var size karşı, aşırı iyi niyetle gelecek, seninle konuşmak, uzlaşmak istiyor ama sarışın bir bayandan çok çok çekiniyor. Aslında başka e, konularda girmiş aranıza, bayağı ruhsal anlamda sizi çökertmiş. Bu kişi ateş, toprak grubundan da olabilir. Çok egoya takılıyor ama size karşı bir özür borcu var ve egosuna da bastıracak, diyecek, gönlünüzü de alacak, engeli kaldıracak, küçük adım ile size gelecek, elinde bir buket çiçekle, mesajla da olabilir, planları var. Bu üç dört vade içerisinde boynuna dolanan yılanlar da yüzleşmeler yaşamış. Bu aklındaki kişi. Aslında bu insanın bazı problemleri de varmış ama tabii size yansıtmadığı için iflasın eşiğinde sert bir yıkımdan dönmüş. Etrafındaki o sarışın yılan var ya, bunu bu hale de getirmiş. Bu hastalık da atlatmış o dönemler. Çok arka arka planlar olmuş, dolaplar dönmüş arkasından, sürünüyor güçsüz yerlerde sanki bir çaresiz. Yine de dönüp dolaşıp size geliyor.
Aslında senin amacın adalet ve ona bedelini ödemiş diyorsunuz, ödesin. Ben ne yaşadıysam o da yaşasın ama gerçekten eşit bir şekilde o da adil bir şekilde her şeyiyle yaşamış. Ama eskiye bir dönüş var. Desteklerde alacaksınız ama bu sarı, sarıya çok dikkat edin. Onu çok öfkelendirecek gene size karşı ama arkasına bakmıyor, sizin tarafınıza doğru yöneliyor. Yakın tanıdığınız birinin hastalıkla haberini ala, alabilirsiniz. Sizi üzebilir bu aralar. Zaten hastalıkta salgın. Atlatacak ama üzüleceksin. Bu da kimin niyeti ise onun niyetiyle alakalı. Tutulan başka niyetler de var. Çok yara alınmış. Bu yaranla çok çok uzun zaman mücadele etmişsin ama biri var ki bu defa kalbini parçalamış sanki. Öyle bir resmen yani yara almışsın ki bu insandan, ama bunu yapan bir kişi değil. Değil ki birkaç kişi var. Bir, bir kişi olup da yıkmaya çalışmamış, yani birkaç kişi çalışmışlar ve senden habersiz işler, dümenler dönmüş. Her konuda çok iyi niyetinden kaybetmişsin. Ama şu da var ki çocukluğundan gelen negatif enerji, kötü negatif enerji var. Çocuk anneye demek ya anneye yapılma var ya babaya yapılma var. Yani o onlardan yapılma seni de etki haline sokuyor. O kötü negatif. Sende vesvese veriyor, endişe veriyor. Ne bileyim, dediğim gibi çocukluğundan gelen bir negatiflik var. Ailenizin dost bildiği, kapısını açtığınız, o da sizin kapınızı açtığın kişiden nankörlük görmüşsünüz. Çok etki altında kalmışsın, ailece kalmışsınız.
Yüzünüz bir türlü gülmüyor yani açıkçası. Çok zorlanıyorsun, nasibini kilitlemişler. Tam ferahla, ferahlıyorsun, tekrar kapanıyorsun. Ama bunu yapan bir ayağı çukurda olan bir insan. Hala da bir içinde geçmişten kalan bir husumet var. Husumet. Amacı aileyi dağıtmak, aranızı bir bozmak. Ama sen zorunu başaracaksın. Negatif enerjinin kırıntıları hala üzerinde var ama toparlanmaya çalışacaksın. Zor günleri atlatacaksın ama devam edecek. Çünkü hala o etki üzerinde. Çünkü kilitlisin. Kilitlemişler. Nasibini, kısmetini, işini, gücünü, her şeyini. Bir ara bir gidiyor, bir ferahlıyorsun, tam diyorsun şu şekilde iyi. Ondan sonra gene başlıyor. Neden? Kilitli. Kilitli. Nasibinde para var. Kimin nasibi ise para bekleyen. Ama sen umudunu kaybetmek üzeresin. Çünkü kocaman bir ırmak yansımış. O para senin kendin ile alakalı bu sekiz veya yedi vade içerisinde gelecek ama çok uğraşan bir kadın. Hala da o parayı engelliyor. Çünkü kocaman bir ırmağa yansımış ama gene de bir kadın uğraşıyor. Bu kadın orta boyda, hilelik, fesatlık, her ne ararsan bu kadında fesatlık yapıyor, yapmaya da devam ediyor. Bundan kurtulacaksın ama bu kadın sarı benizli, yüzünde bir beni var. Bir işaret var yani yüzünde. Bu bir türlü sevememiş yani. Bu insanın eli ayağı hiç durmamış.
üç, dört veya da beş defa gene işlemler yapmaya başlamış, yansımış çünkü. Ama sen büyük bir yardım geliyor sana, ırmağın çok güzel akıyor. Sana bir ummadığın yerden bir yardım geliyor. Seni yıkamayacaklar. Tez zamanda herkesin foyasını ortaya çıkaracaksın. Senin eline şanslar gelecek. Arkanız ferah, açılmalar başlayacak. İnşallah dediğim gibi o kadın, ama başının çaresine bakarsan, o kadının, o haset, fesat insanın, bol bol okuyun ya, evinizi temizleyin, evinizi ne bileyim sirkeli tuzla, ayak basmayan yerlerini e, sirkeyle tuzla silin, onu götürün. Sakın ayak basmayacak yere dökün. Kendiniz sirkeyle tuzla bir yıkının. O işlemlerden, o kötü enerjilerden, o ne bileyim yapılan, yapıyorlar haset, fesat en sevdiğin de olsa. Zaten kim kimden zarar gelir? Sana yedi kat kimseden zarar gelmez. Düşmanın daima yakın çevrendir. Sirkeli suyla yıkanın, biraz e, kaya tuzu ekleyerek üç hafta üst üste okumalar yapın. Okumada yapamıyorsan açın bir Bakara suresini bol bol dinleyin. Kısmetiniz de açılır, giden de geri gelir, evinde huzurun olur ama tabii ki niyet, dua çok önemli. Rastgele öyle değil. Niyet, dua. Sonuçlanmasını beklediğim bir gene konu var. Bu üç haftada olabilir, yirmi bir günde içinde olabilir, bir haber alacaksın ve çözümleyeceksin. O haber neyse seni feraha çıkartacak. Dediğim gibi her şeyin açılacak. Motiv, motivasyon mudur? Motivasyonunuz çok yükselecek. Hayal ettiğiniz hayalleriniz yavaş yavaş olumlu evreler söz konusu olacak ve size bir destek gelecek. Aile arasında o huzursuzluklar, tabi bunları yapar iseniz, o huzursuzluklar, iyileşmeler söz konusu olacak. İçinde bulunduğunuz yalnızlık bitecek. Yarım bıraktığınız veya tamamlamak istediğiniz bir işi el birliğiyle tamamlayacaksınız. Birlikten güç kova, güç doğar. Bir elin nesi var, iki elin sesi. Aile birleşti mi? Güçler birleşti mi? Hiçbir zaman sırtınız yere gelmez. Tek başına hiçbir şeyler yapamazsınız.
Bu yirmi veya yirmi dokuz rakamı yansımış. Bu yirmi veya da yirmi dokuz ile alakalı tarihinde güzel bir iş kapısından görüşmeleriniz olacak. Bu dönem çok sık rüyalar görebilirsiniz bu aralar. Size bu haberci mesajlar olabilir. Ve bunu gördüğünüz rüyaları her ne ise güzel, hayırlı rüyaları kimseye anlatmayın. Çeşmeyi açın, suya derdinizi anlatın. Su alıp götürür ama bir sırrını, bir güzel ne olursa olsun güzel olan şeyleri etrafınızdaki güvendiğiniz insana dahi anlatmayın. Çünkü o sırrınızı başkasına anlatmaz. Dostun vardır, dost senin nasıl dostunsa onun da vardır, ona göre dostu. Sırcı olun. Suyu anlatın, açın bir suya git deniz kenarına, ona anlat. Derdini de sıkıntını su, seller sular gibi alıp gitsin diye durup dururken demiyoruz. Suyla paylaşırsan daha çok etkisini görürsün. İkili ilişkilerde kırgınlıklar bitecek. Kendinize güzel enerjiler verirseniz, olumsuzluklar olumsuzlukları getirir. Kendinize olumlulukları, güzel enerjiler, yıldızlarınızı yükseltirseniz, küs olan, dargın olan, giden, o gittiği gibi de geri dönecek yani. Tabii ki seninle hayırlıysa, sana Rabbim yazmışsa o döner dolaşır, gene gelecek. Hızlı gelişmeler olacak ikili ilişkilerde. Kırgınlıklar gene bitecek, dönüşler olacak. Dediğim gibi okumalarınızla, enerjilerinizle, yıldızlarınızı yükseltmeyle her şey bu şekilde olur. Parayla ilgili de bir gelişmeler yeni olacak. İnşallah bu aralar bir asker veya bir polis tanıdığınız var mı? Uzun zamandır görmediğiniz. Bu askerde olabilir, askerlik yapmış, bir tayini de çıkmış olan bir polis memurumuz da olabilir. Ama uzun zamandır hasretle beklediğin, özlediğin, görmediğin ani gelmesiyle büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Bütün kırgınlıklar, bütün küslükler Bitecek ve güçlenmeler olacak inşallah. Suyumun enerjisi bugün bu şekilde. Ama edilen dualarda çok var ama kendinizi bir anda da çökertiyorsunuz. Ruhen, bedenen. Çok yoruyorsunuz. Bunları yormanıza gerek yok. Biraz Rabbime bırakın. Hayırlıysa döner, hayırsızsa dönmez. Kaderinde, kısmetinde var ise dönecek. Dönecek yani. Çoğu şey sabır. Sabır güzel ilaçtır. Ama biz sabretmesini bilmediğimiz için, her şeyi acele ettiğimiz için, her şey olsun bitsin diye beklersek Arap saçına döner. Çünkü dış etkenlerinde elleri ayakları durmadığı için, kıskançlıklar, hasetlikler olduğu için de hayatınıza allak bullak ediliyor. İyi giden, güzel giden her şey de bir anda tersine dönüyor. Ama Rabbim bize ne demiş? Sen tedbirini al, gerisini bana bırak. Sen kapını kilitlemeden yatabilir misin? Kapını kilitlemeden yatarsan hırsız da girer, arsız da girer, yüzsüz de girer. Ama tedbiri çok önemlidir. İnşallah dediğim gibi Rabbim kalbinize, yüreğinize güzel her ne ise toparlanmanızı nasip eylesin, güzel enerjiler nasip eylesin. İnşallah ferahat ulaştırsın. Bu sular, seller gibi berrak olsun, her şey gönlünüzce olsun. Allah'ıma emanet olun. Sizler de dermanlarınızı unutmayın. Dualarınızı eksik etmeyin. Bir müminin bir mümine etmiş olduğu dua daha çabuk tesirli olur, daha çabuk gerçekleşir. Sadece kendini bıçağı kendine doğru değil. Önce sevdiklerine veya da çevrene, sonradan da onun, sizin bana bir etmiş olduğunuz güzel mesajlarınızı gördüğüm zaman, güzel yorumlarınızı ne diyorum? Allah binlerce defa razı olsun. Belki Rabbim o anda bütün kapılarınızı açmış olur. Sizler de bana öyle dua edin. Duaya çünkü çok ihtiyacımız var. Birbirimize dualar edelim, birbirimizin ayağını kaydırmayalım. Enerjilerimiz yüksek, yıldızlarımız yüksek olsun inşallah. Allah'a emanet olun, Rabbim sizinle olsun. En güzelini, en iyisine layık eylesin inşallah. Evinizde, barkınızda huzur, mutluluk olsun inşallah. Ama her şeyden önemli dua. Ben duayı çok seviyorum. Darda da olsam, sıkıntıda olsam, güzel giden bir şey içinde hep şükretmesini bilmemiz gerek.
Soğan ekmek de yesen ona da şükretmen gerek. Her şerde vardır hayır, hayır da vardır bir şer. Şer gördüğümüzü hayıra çevirsin Yüce Rabbim inşallah. Tez vakitte. Ya Allah, Bismillah, güzel enerjiler, güzel olumluluklar, İnşallah şanslar hepinizle olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın, desteklemeyi unutmayın. Biliyorum, yanımda olduğunuzu biliyorum, beni sevdiğini ben de sizleri bütün gücümle, yüreğimle söylüyorum. Sizleri seviyorum. Biz bir aileyiz. İnsan ailesini sevmez mi? Yanında olmaz mı? İyi gününde de kötü gününde de. Her zaman da ben sizlerin yanındayım inşallah. Önce Rabbim, sonra ben. Allah'a emanet olun.